Arkadaşlarım, akşam oldu beya. Evde yemeğim yok. Pratik. Az önce patateslerini koydum ocağa. Hiç doğal. O kadar güzel bir gözleme tarifi vereceğim ki sizlere. Tuzunu koydum. 7 bardak un aldım. 200 milim bardaklara. 1 bardak sütünü koyuyorum. 1 bardak süt. Ve suyunu ılık koyuyorum arkadaşlar. Sütü soğuk koydum. İkisi birbirini dengeleyecek. Ellerimi yıkadım. Şöyle güzel bir yumuşacık bir hamur yapacağım. Arkadaşlar bu arada bak benim malzeme leğenlerim farklıdır. Hamur leğenlerim farklıdır. Küçücük de olsa, çirkin de olsa, şey de olsa farklı farklı kullanmaya özen gösterin. Burada yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız. Kurtarıcı bir tarif arkadaşlar. Çayın yanında bazen akşam yemekleri yapamadığınızda çayın yanında mis gibi bir tarif. O kadar da güzel oluyor, o kadar da kolay oluyor ki arkadaşlar. Ben bir sürü gözleme tarifi yaptım ama patatesli, kaşarlı bunu ilk kez yapacağım. Hiç yalanım yok. Bu tariften değişiklerini yaptım. Patatesli kaşarlısını yeni yapacağım. Bunu güzel bir şöyle yumuşacık bir hamur. Yoğurayım arkadaşlar bunu. Kendine gelsin. Azıcık su koyayım. Çünkü bohça hamuru gibi bir hamur olacak arkadaşlar. Bohça hamuru gibi bir hamurumuz olacak. Hamurumu nasıl toparladım arkadaşlar? Ben tezgahta falan yoğruluşunu sevmiyorum. Herkesin var bir bildiği işte arkadaşlar. Şöyle iki düzümün üzerine gelip haşır haşır hamur yoğuracağım ben. Bakın. O kadar güzel oldu ki. Şimdi elimdekileri almak için şöyle elime bir yemek kaşığı kadar yağ alıp şöyle üzerine geçiriyorum. Elimdekileri de alsın. Elimdeki hamurları, hamurumuz da ipek gibi olsun. Kendiliğinden toplanan bir hamurum oldu. Şimdi size şunu yumuşaklığını da göstereceğim. Şöyle elimdekileri alayım önce. Az hamur olduğu için.
Şöyle toparlayalım. Son rötuşlarımızı da yapalım. Hamur ne kadar çok güzel yoğurursak yaptığımız gözlemeler, börekler, çörekler o kadar güzel olur. Önemli olan hamur yoğurmaktır. Şekil vermek, şey yapmak değil arkadaşlar. Hamurumu görüyorsunuz. Böyle bir hamur yoğurdum. Şimdi bu biraz dinlenirken ben de şöyle iç malzememi bir hazırlayayım. Yine ağzını kapatalım, koyalım kenara. Ellerimi de yıkayayım arkadaşlar. İç malzemesini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, patateslerim de soğudu veya da hamurumu da dinlendirdim. Şimdi patateslerimi bir ezici yardımıyla böyle bir güzel ezelim. Tuz koydum. Tuzunu bir kaşık karabiber koydum arkadaşlar. Siz başka baharatlar seviyorsanız tercih sizin. Biraz da ben geç olmasını istedim. Eşim işten geç geliyor. Hani geldiği zaman gözlemelerim sıcak sıcak olsun. Arkadaşlar gözlemelerimizin patatesimizin içine sanki bir yemek kaşığı sıvı yağ. Fazla değil. Bir yemek kaşığı kadar. O da alacağımız kaşığa yapışmasın. Şuradan bir kaşık alalım. Şöyle alt üst edelim. Ezildi. Görmüş olduğunuz gibi ezdik. Şimdi burada da bir kase bir su bardağı kadar da rendelenmiş kaşar peynirim var. Kaşar peyniri de yoksa arkadaşlar evde normal peynir de koyabilirsiniz. Kıymalı harç da yapabilirsiniz. O sizin tamamen tercihiniz. Ben bugün bunları yaptım ve beni bunu yapan arkadaşım eline koluna sağlık. Büyük bir kanal arkadaşlar. Ama bak ben dediğim gibi ben bu gözlemelerin her türlüsünü biliyorum. Değişik değişik de yapıyorum. Kanal arkadaşımın ismini de söyleyemem. Çünkü neden? Çünkü onlar çok büyük kanal ya. Şikayet mikayet eder, bir şey eder. Çünkü biz birbirimizden gördüğümüzü yapıyoruz.
Bu da dursun arkadaşlar burada. Bu da tamam. Şunları da kenara koyalım. Şimdi burada şöyle telefonumu kendime çevireyim artık. Bismillahirrahmanirrahim. Gölgem geliyor arkadaşlar ya. Bunu sildim. Yıkadım. Güzel bir sildim arkadaşlar. Şurada açmak için unum var. Şimdi şöyle koyuvereyim de. Hamurumu görüyorsunuz. Lastik gibi maşallah. Şimdi yine böyle teknemin içine şöyle un koyuyorum arkadaşlar. Hamurumdan 10 eşit beze çıkartacağım. Yine şöyle un yardımıyla hamurlarımı eşitleyeceğim arkadaşlar. Büyüklüğü küçüklüğüne göre eşitleyeceğim. Mandalina büyüklüğünde hamurlarımız olacak. Mandalinadan büyük bile olabilir. Tavanızın durumuna göre. Bakın böyle. Onu da koyalım oraya. Bak şu küçük. Hemen ne yapıyoruz? Buna ilave ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, arkadaşlar bir de şu var. Şimdi ben bunu açmadan önce şunu da göstereyim size. Hatta mutfak havlumuna yaptım bezelerin üzerine örteyim. Çünkü işim var daha. Şöyle örteyim onların üzerinde kabuklanmasın. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz canlar? Bir tabak alacağım. Evet, hemen tepsime. Şimdi 11 tane bezem var ya benim. 11 tane de patates topu yapıyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Elimi yıkadım arkadaşlar. Hemen geldim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Oklavamızı da alalım elimize. Ve hemen ilk bezemizden başlayalım açmaya.
Bu kadar açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bir tane patates topunu içine koyuyoruz. Şöyle toparlaya toparlaya patates topumuz içinde kalacak. Tüm bezelerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Tekrar koyuyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapacağım. Ondan sonra servis tabağı büyüklüğünde yapıyoruz. Bir tane patates topumuzu içine koyuyoruz. Ondan sonra bakın arkadaşlar, şöyle daha rahat göstereyim size. Elimden göremiyorsunuz. Üzerine böyle mantının şeyi gibi kapata kapata bohça gibi burayı toparlıyoruz böyle. Sanki düğüm atar gibi burayı. Sonra elimizle bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz ki açılmasın. Topluyoruz. Bakın. Bu şekil. Tüm bezelerimi bu şekil yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar sona geldim. Yine anlaşılır olsun, yine bir faydam olsun diye sonunu da sizinle yapmak istedim. Yine şöyle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Kolay açılıyor. Hamurum çok güzel çünkü. Bunu ortasına koyuyorum. Bakın şuradan itibaren. Bakın hemen elimle bakın itiyorum. Elimin avucumun bir elimle itiyorum. Diğer elimle avucumun içine alıyorum. Hepsini aldım bakın arkadaşlar. Burayı da böyle bu şekil yaptım. Şu anda ovuyorum. Hiçbir şey kalmadı. Her şey içinde kaldı. Şimdi bir 5 dakika bunları dinlendirelim. Hemen açmaya girişelim arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar. İlk açtığımız bezeyi elimizle önce bir şöyle yapıyoruz. İçinin patatesini dağıtıyoruz elimizle. Birdenbire oklavayla açmıyoruz canlar. Şöyle yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra oklavayla 1 santim kalınlığında yuvarlak silindir gibi şeklini veriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Olurken kabarıyor baksanıza. Bunu bir kenara alıyorum. Geliyorum ikinciye.
İçine eziyoruz böyle. Ondan sonra oklavamızla nazik nazik ağır ağır arkadaşlar yapmaya başlıyoruz. İkinciyi de açtık. Şimdi üçüncüyü arkadaşlar. Bunu da açayım. Artık pişirmeyi göstereceğim size. Soframızdaki unu altın üstüne şu oklavamızla nazik nazik açıyoruz. Arkadaşlar. Ben tavamı ilk kez kullanıyorum biliyor musunuz? İlk tavası olanlara da bir uyarı yapayım arkadaşlar. Bir küçücük püf noktası vereyim. Bu tavamı güzel yıkadım. Yıkadıktan sonra elime aldım besel yağını arkadaşlar. Her tarafına sürdüm. Ondan sonra tavayı yaktım. Yani tava alıştırmaktır bunun adı. Ondan sonra tekrar tavayı yıkadım, kuruladım ve şimdi sıvı yağ sürüyorum altına. Yeni tavalarda böyledir arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Birdenbire ocağa vermeyin yeni tavaları. Allah'ım inşallah güzel koparır. Şöyle ilk açtığımızı hemen alıyoruz.
Yemedim. Kendim sevmedim, yemedim tarifi şey yapar mıyım? Görüyor musunuz arkadaşlar? Oy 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 maşallah maşallah maşallah.
Anne benim her zaman olduğu gibi karnım aç.
Tamam bebeğim, bak yapıveriyorum ya, hasta hasta bak siz öğren oğlum benim.
Aslanım benim be.
Aslan oğlum benim. Evet arkadaşlar. Bakın o kadar kolay ki üçüncüyü yapıyorum ben şu anda. Arkadaşlar siz bu arada tereyağı sevenler tereyağı kullanabilir. Ama benim inanır mısınız dediğim gibi benim evde tereyağı sevilmiyor. Ve tavam kızdıktan sonra altını da orta derecede alın arkadaşlar. Tam alevli değil. Bak ben orta dereceye aldım altını. Çok özel gözlemedir. Ben bunun patateslisini yapmadım arkadaşlar. Patateslisini yeni yapıyorum. Ben bunun ıspanaklısını yaptım, yağlısını yaptım. İç malzemesini patatesle kaşar koymadım şu ana kadar. Ey maşallah maşallah. Eskilerin bir lafı vardır. Un elekten, hamur bilekten. Yavrum benim be, canım benim. Seni veren Allah'a kurban olurum ben. Bir tanesini götürdüm bile arkadaşlar.
Artık sonladık. Sona geldik arkadaşlar. Sonunda yapıyorum. Çok da vaktimi almadı biliyor musunuz? Ben kabarttım, hamuru beklettim. Başka işlerimi yaptım. Aşırı yağ da koymadım öyle. Fırçayla. Hamur dinlendikçe dinlendikçe daha çok kabarmaya başladı. Son ya arkadaşlar. Son da böyle oldu işte. Bitti canlarım. Altını kapatıyorum. Onun sıcaklığıyla altı pişer. Zaten pişti. Bakın pişti zaten. Kaç tane kaldı? 11 tane. Evet arkadaşlar, bitirdik artık. 11 gözlemeden ikisini yedik, 9 tane kaldı. İnanır mısınız? Sizler de ablanızı izler, yapmak isterseniz benden daha güzelini yaparsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Beni sevdiklerinize, dostlarınıza, sevdiğiniz kanallara önerebilirsiniz. Öne çıkmama, keşfete düşmeme yardım edebilirsiniz. Böyle güzel videoların devamı için sizin hepinizden de beni desteklemeniz lazım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun.